Bugün merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birisi bana hesap verdi ama ismini söylemeyeceğim.
Ömer para kazanmayı öğrendi. Ömer kumar oynamayı öğrendi. Hayır. Ömer zengin gibi davranmayı öğrendi. Ömer yalan söylemeyi öğrendi. Ömer herkesi kandırmayı öğrendi. Hayır.
Evet arkadaşlar. Ali ile Resul'e buradan bir şey söylemek istiyorum. Aga bize bana hesap boş ver arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Resul Resul'e de abone ol, abone olmayı unutmayın. İnşallah benim elle hesaplık hesabıma girmez. Arkadaşlar azıcık kasmış. Ama level az. otuz dört müdür ne? Girelim arkadaşlar.
Sürme oralara al. At.
Evet arkadaşlar girdik. Evet girdik. kırk bir levelmiş. Arkadaşlar bakın.
Neşe Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar Oktay Bey.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bakın arkadaşlar isterseniz.
Gayet iyiyim. Hadi biraz sizi tanıyalım.
Bakalım.
Sonunda biz dedik ki biz paralı askerlik yapmayacağız. Biz normal on altı aylık.
Şunu değiştirelim.
Tamam abi. Abi kızma kızma tamam. Kenara koy.
Böyle kalsın bu arkadaşlar. Arkadaşlar hesap çok dolu.
Efendim?
Gördüğünüz gibi.
Var abi. Döner getirttim sana çocuklara. Heh, yer misin?
Bak şu kıyafet var. Şunu da göstereyim. Maskeler çok iyi. Ben çok beğendim.
Bunları da çok beğendim arkadaşlar. Çanta özellikle çok güzel çantalar. Pantolonlar, pantolonlar da pantolon, aa, pantolonlar da çok güzel arkadaş. Ayakkabılar da. Gözlük, gözlük, bak şu gözlüğü çok beğendim açtığımızı. Şöyle çıkartalım, kombin yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar Resul Demir'de ben buradan bir şey yapmak istiyorum. Aa. Aa. Ha, ha. Ah, ah. Wow. Özellikle şu kıyafet çok güzel. Şuna bakalım. Şu da çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da çok iyi. Zaten benim kendi hesabımda bu var arkadaşlar. Ama en iyi beğendiğim şu anlıkla bu. Kombin yapalım direkt. Ayakkabı. Zaten pantolonlar böyle. Maske. Maske bu çirkin arkadaşlar. Maske bunlarmış. Gözlük bakalım. Bu ne? Bu ne lan? Bu, bu ne? Gözlük takmayalım. Bak bir tane daha kombinimiz var. Bakalım şu güzel mi? Böyle arkadaşlar kombinimizde. Böyle de kombinimiz var arkadaşlar. Çantamız. Görüşürüz arkadaşlar.